Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'tan farklı bir oyun oynuyoruz. Zaten görüyorsunuz şu anda Among Us oynuyoruz. Ve yanımda arkadaşım var, sesi yok. Arkadaşlar umarım geliyordur. Hmm. Tamam, şimdi hemen bunu public yapıyorum. Ya bu arada çok iyi oynayamayabilirim. Çünkü daha ilk normal oyun, ilk normal tura girişim şeyde, bilgisayarda. Normalde tabletten çekerim ama onda ses gelmiyor. Şeyde de Spotify yok, üzgünüm, yükleyeceğim. Söz yükleyeceğim Spotify'ı. Söz yükleyeceğim bilgisayar Spotify. Söz. Ama kimse gelmiyor. Oğlum hadi artık gelin. Birisi gelsin. Koltukların şu şurasına şöyle şöyle yapsam gelirler mi? Arkadaşlar bu arada yakında Doors videosu da gelecek. Allah. <laughs> Ayıp oldu biraz ya. <laughs> Şu anda Ruga'nın hal. Ruga'nın hal. Ne oluyor lan? <laughs> Ya oğlum ya. Zaten üç tane imposter var. Nasıl daha imposter olsun? <laughs> Aa, adam. Adam geldi. Adam geldi. Aa, Allah. Allah tekrarladı sandım şarkı. Adam geldi. Adı Allah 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 geldi. Ne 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 ne. Abi hala daha gelmediler. Timelapse de yapmayı bilmiyorum. Çünkü CapCut'ım falan hiç yok. Çin çan çon çin çan çon çin çan çon.
Abi artık adam gelsin. Oha, adam çok doğal oldu. Doğal adam. Hayır, doğal adam değil, doğal adam. Arkadaşlar bu adam doğal adam. Doğal adam değil, doğal adam. Doğa, doğal, doğal adama mouse'la birlikte. Oğlum ne yaptın? Ruga sen bok musun? Ruga sen sokak, sokakta mı oturuyorsun Ruga? Bok musun sen? <laughs> Çöp adam mı? Allah, lobi kapanacak. Aa, abi bir adam gelsin ne olur, lobi kap... Ruga niye kap gitti? Ruga? Lan niye gitti? Aa! Arkadaşlar ee, arkadaşlar arkadaşım bir nedense bağlanmış. Neden bilmiyorum. Lobi de kapanacak zaten şimdi. Tamam, ben yeni şey yapıp sana gönderiyorum. Yeni şey yapıp sana hemen gönderiyorum ben. Ben hemen sana gönderiyorum yeni şey yapıp.
Bana oluyorsa bak öyle şeyden bağlandım ya.
Ne, ben banlamadım ki seni.
İnternetten
Videodayım, videodayım. Kamera kamera açık değil. Ruga ben sana kodu mesajlardan atıyorum.
Ya da direkt söyle.
Ha, söyleyince kolay olmuyor ya. Atıyorum.
Ben mesajlarken zor yapıyorum.
Yolladım. Öf.
Ruka niye çıplaksın? Ruka çıplak olma. Mouse'la kapatıyorum özel bölgeni. Heh tamam. Bu mouse benim elim. Aa, Henry Stickmin var. Henry Stickmin. Arkadaşlar ileride belki Henry Stickmin de gelebilir, bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Ayrıca belki baş, başka oyunlar için kesit kanalı da açabilirim. Yani Minecraft kanalında başka oyunların olması biraz saçma geliyor bana ya. Ben hemen geçenkileri yapayım. Geçenkiler mi kalmış? Aa harbi geçenkiler kalmış. Oğlum niye kimse gelmiyor? Aman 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 aman. Evet arkadaşlar, bu arada bu Undertale şarkısı ileride Undertale'da gelebilir, bilmiyorum. Steam, Steam'im var. O yüzden Steam'de olan bana uygun herhangi bir oyun gelebilir. Bu arada, bu arada hevesiniz olmasın, PlayStation'dan video gelmeyecek. Oğlum buna kimse gelmiyor.
M C
Neydi?
M C P Minecraft.
Aa harbi ya. Minecraft Minecraft'taki şey. Aha aha.
Bak başlatabilirsiniz. Kişi daha gelebilir yani.
Bir bir test turu için başlatıyorum. Okay, don't show this. Tamamdır. Hadi başlıyor. Bir tane imposter var çünkü dört kişiyiz. Allah, Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Arkadaşlar bu... Lan! Ne oldu? Lan! Oha! Çok şanslıyız. Bu arada Ruga üzgünüm ama senin rengini kaptılar. <laughs> Abuzittin kıllı bacak olmuş. Please wait to start. Please wait to start. We need more players. Uh-uh. Waiting for more players. Quick remarks'tan yapıyorum. Adam geldi. Ama başlatmayacağım. Waiting for more players. Aa, oha, adam gelmeye başladı arkadaşlar. Şanslıyız bugün. Oha, iki kişi aynı anda geldi. Ruga bu arada üç imposter var. Aynı anda imposter çıkma ihtimalimiz de var bu arada. Ama ben caps lock'ı niye açtım? Ne? Aa, bunda üç, üç, üç kişi olamıyor. iki kişi oluyor. Ben bekleyeceğim lan. Waiting for more players. Hop, gönder. Enter'da gönderebiliyor mu? Her adam geldiğinde waiting more for more players diyeceğim. Ee, on bir kişi olacak. Arkadaşlar bugün şanslıyız. Patır patır. Aa, on bir. on bir kişi. Let's go. Bakalım ne olacak.
İlk defa bu
Full kız. Full kız abi. Full kız. Hadi imposter. Allah. Allah kahretsin ya. Ya oğlum bir de en sevmediğim. Allah. Map'e, map'e neyle bakıyoruz? M ile mi? Şuna tıklayacağım herhalde. Bakayım mı? Admin, admin abi bey. Admin abi bey gelir misin? Adam Ruga bug'a girdin. Ruga bug'a girdin lan. Lan mavi ölmüş. Mavi ölmüş lan. Vitals'tan baktım, mavi ölmüş. Vitals'tan baktım, Vitals'tan baktım. Allah. Lan! Lan adam şey... Aa! Adam shape shift yaptı lan. Adam shape shift yaptı. Biri shape... Adam shape shift yaptı. Adamın shape shift yaptığını gördüm. Adamın shape shift yaptığını gördüm. Adam gözümün önünde shape shift yaptı. Gönderiyorum şeye. Gönderiyorum chat'e. Is shapeshifter. Tamam, gönderdim kimin olduğunu Ruga. Signal food. Signal food.
Anlattığı
Yes. Hadi. Adam lan gözümün önünde. Adam gözümün önünde şey. Aa. <laughs> Oy verdim ben.
Ben signal
What? Adam. Lan ben kill, kill atmadım ki. Kill atmadım ben. Vallahi kill atmadım. Görüşürüz. Yes. Bak diğeri de açık mavi gibi duruyor. Diğeri de açık mavi kesin ya. Bak açık mavi de çünkü adamı korudu. Açık mavi adamı korudu. Diğeri kesin açık mavi. Diğeri kesin açık mavi. Allah açık mavi burada. Bak diğeri kesin açık mavi bu arada. Diğeri Diğeri kesin açık mavi bu arada. Oğlum nasıl yapacağım lan bu görevi? Hı. Sonunda yapıldım ve görev. Upper Engine'e gidiyorum. Upper Engine. Niye ki? Ha, beni kaybettiğinde falan.
Hoppala. Bu görevi de tamamladık. Allah! Diğeri açık maviymiş. <laughs> Öldüm. Ruga Lower Engine'e git. Ruga Lower Engine'e git. Acil Lower Engine'e git. Ruga ben öldüm. Ruga bak açık mavi. Açık maviyi ifşala. Açık maviyi ifşala. Açık maviyi ifşala. Açık maviyi ifşala Ruga. Açık maviyi ifşala, tamam mı? Şu Ur şu Urchin Fest. Urchin Fest. Çabuk Ruga. Voltlar başlayacak. Bak bir de diğeri de şey. Diğeri de herhalde şey. Oy bir de benimki. Bir de Ruga şimdi location'dan yaz. Location'dan nerede öldürdüğümü yaz. The ba- Aa, bak Ruga. Ruga bak oradan location'a girip Ice I saw I saw Urchin Fest killed Purple at lo- lower engine yaz, tamam mı?
Ne yazdın?
Ruga location'a gir. Ruga sen direkt şey yap ya. Direkt şey, sen şey yap. Direkt sen ona oy ver. Sonra yaz. Ya hayır. Ruga Emergency'ye bas, tamam mı? Emergency'ye basıp yine onu ifşala. Aha, Emergency. Ruga çabuk çabuk geç oraya, geç geç, oradan mavi gitti Ruga. Guardian Angel olsaydım seni korurdum. Ya. Derken kaybettik be. Tamam herkes gelsin hemen herkes. Aa beş kişiyiz. Aa. Niye beş kişiyiz ya?
Aa, geliyor.
Oh oh geliyorlar. Agalar geliyor agalar. Agalar geliyor agalar. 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 Arkadaşlar ileride modlu gelecek bu arada. G G. G G. G G. G G. G G. G G abi G. G G.
on kişi, hadi bir kişi daha. Lan adam ayrıldı, adam geldi. Ay. Adam ayrılmasaydı on bir kişi olurduk. Hadi on kişi, hadi on kişi. on kişi değil mi Ruga? Aha. Başlat başlat başlat. Hadi. Şansımı imposterdan yana kullanıyorum. Umarım gelir. Ya Allah. Ya Allah. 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 Allah kahretsin ya. Hayır. Allah kahretsin. Harbi ya. Onun öyle olması çok gıcık. Onu kapatabilseydik keşke.
Ben security kamerası
Lan adamlar sabotaj yaptı oğlum, sabotaj. Allah.
sabotaj.
Allah'ım en sevmediğim sabotajı yaptı adamlar. Yok ya, sabotaj yapmamışlar. Ben ben görevi görevi
Oyundan çıktı.
görevin şeyini şey sandım ben. Görevin şeyini şey sandım.
Bir anda oyundan.
Ha ne? Amruka sen çıktın biliyorum ya.
Ya ben çıkmadım. Bak ben biliyorum. Ben çıkmadım ki.
Burada maçtasın hala.
Evet, maçtayım. Kimin posteri olabilir acaba?
Bilmem, bence şu Kars mal ya. Şu şey yapan var ya, turuncu.
Ha tamam. Tamam. Dedim.
Tamam. Ee, oğlum niye öyle diyor? Suspicious desene.
Ee, neyse bana oy verirlerse versinler. Sorun değil.
Suspicious. You are sus.
Nice yazıp duruyor mu?
Ben nope yazacağım. Nope. <laughs> Nope. Nope yazdım. Nope.
Tay. Taycık abi geldi. Taycık abi. T J abi. T J iki. T J iki abi. T J iki abi. T J iki abi. Allah kahretsin. Allah Allah kahretsin ya. Adam, adamlar deliriyor. Adamlar gitmiyor. Sabotaja deliriyorlar. Ben bir tanesini yapıyorum. Ve sen de gel reaktöre. Çabuk çabuk çabuk. Oğlum niye oldun ben? Oğlum niye benim olduğum yerdesin? Aa, kapı kapandı. Kapılar kapandı Ruga. Aa! Aa, Karsmal. Allah. Ya Karsmal'ın olduğunu biliyordum ya. Hadi agalar gelin agalar. Agalar. Agalar gelmiyorsunuz mu? Aa! Agalar niye gelmiyor ya? Arkadaşlar agalar ayrılıyor. Allah provide yaptım yanlış. Adam! Aga geldi aga! Aga! Hello hello! Mello cello kello fello. Hello. Waiting for more players. Agalar geliyor. Yes. Lan tartışıyor mu lan ne? Yes. No, yes, no, yes. Yes. Adam no dediği an yes diyeceğim. Yes. Ruga. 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 Lan Ruga kapattı lan yüzüme. Maçtan da çıktı. Bir arayayım lan. Lan yine ban yemiş lan. Ruga üzgünüm. Ruga üzgünüm ama turu başlattım.
Oğlum bu nasıl bir şey ya? Üzgünüm ama turu başlattım. Allah, yine crewmate çıktım. Bak. Bir de normal crewmate çıktım ya. Ha bir de en sevmediğim görevlerden çıktı. En sevmediğim görevler bir arada. Allah, şunu bir tek de yapamayacak mıyım ya? Allah kapı, Allah! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Kapılar kapandı, açılın! Açıl susam açıl! Allah! Oh, Allah! Allahu Ekber! Allahu Ekber Allah! Allah, adam peşimden geliyor. Allah yeter ya, yeter artık. Abi bir de en nefret ettiğim sabotaj ya. Adam sabotajı düzeltmek yerine görev yapmaya gidiyor bir de. Allah kar. Allah kahretsin gerçekten Allah. Arkadaşlar bu video gıcığıma girdi. Bir dahaki videoda bir dahaki videoda tam Rugay'la tam sorunsuz tur yapmaya çalışırım. Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.